Bugüne kadar Çizi, evde, okulda, işte, yolda, kısacası her yerde hep açlığımızı yatıştırdı. Tarihler 26 Kasım 2009'u gösterdiğinde Çizi Facebook sayfası açıldı. Bu haberi duyan Çizi severler de bizi yalnız bırakmadı, Facebook sayfamızı 1 milyon kişiye ulaştırdı. Böylece 1 milyon Çizi severin açlığı Facebook'ta da yatıştırılmış oldu. Tabii ki bu an kutlanmalıydı ama bu kutlama Çizi'ye yakışır bir şekilde olmalıydı. Biz de düşündük, taşındık, gece gündüz çalıştık ve Çizi severlere çok özel bir sürpriz yapmaya karar verdik. Tüm takipçilerimize tek tek kişiye özel kutlama kartları hazırladık. Ardından kartları Türkiye'nin dört bir yanındaki Çizi severlerin adreslerine postaladık. Her kartın üzerine de o kartın hikayesini izleyebilecekleri bir link koyduk. Kartlar alındı, videolar izlendi. Çizi severler teşekkürün böylesini pek bir sevdi. Teşekkür mesajlarının ardı arkası kesilmedi. Bu yüzden bir kez daha teşekkürler Çizi severler. Bizi beğendiğiniz için ve yolladığınız tüm güzel mesajlar için, milyonda bir olduğunuz için.